Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de orta koridorun, pardon orta koridor diyorum, üst koridorun en güçlü şampiyonuna karşı oynayacağız.
Sahibini
Karşımızda Tahm Kench var. Biliyorsunuz ki ben normalde sürekli Tahm Kench banlayan birisiyim. Bir gün dedim ki Tahm Kench banlamayayım ama kesin karşıma gelir ve evet karşıma geldi. Canlı yayında niye mi Tahm Kench banlıyorum? Anda işte ispatı bu karşımda. Bu karakter top lane'e geldiği zaman gerçekten çok sıkıntı.
Nereye
Çünkü adam düz vuruşları yaparak beni yiyor. Artı olarak kalkan getiriyor. Hasar yemiyor, canını yeniliyor ve sürekli ama sürekli canımı azaltıyor. Ben de Ignite girdim. Bu adama karşı oynayacağız. Çok zor bir matchup olacak. Arkanıza yaslanın, çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi alın ve videonun keyfini çıkartın diyorum abi. Let's go diyelim. Rünlerden şöyle girdim. Yenilmez Zafer, Son Darbe, Efsane Kan. Öncelikle yaklaşan fırtına girdim. Bilginiz olsun. Şimdi bu adama karşı oynarken çok açık oynarsam beni sürekli dürtecek. Heh. Dillerinden uzak kalmam lazım benim bu adamın. Bu arada kostümsüz girdim. Bayağıdır kostümsüz oynamıyordum. Canım çekti. Oynayayım dedim. Son zamanlarda ruh çiçeği ile... Bir dakika. Ruh çiçeği ile son kılıç... Neydi ya? Cesur Kılıç Riven ile Ruh Çiçeği Riven rushlıyorum sürekli son zamanlarda. Gerçekten çok iyi oluyor çünkü çok hoşuma gidiyor. Şafağın kılıcını, savaş tavşanı bir müddet sattım. Abi yalan yok, sattım şimdi. Oynamıyorum çünkü onlarla. Onlar ama canlarını bir gram sıkmasına gerek yok. Oynarız ileride. Bu aralar Ruh Çiçeği ile Cesur Kılıç Riven Fav.
Kendi yönünü belirler.
Şimdi canım benim, sen 3 olmayı bekleyeceksin büyük ihtimal. 3 olduğu gibi bana vurmaya başlayacak bu adam. Beni yutarsa sıkıntı, çok fazla dil atarsa sıkıntı. Şöyle yapıp bir tane daha vuracağım. Şu pasifi çok kötü arkadaşlar bu karakterin. Pasifini yememek gerekiyor.
Hatalarından ders al.
Tamam. Takas yapıp çıkıyorum. Bir vuruş daha yersem stun yiyeceğim biliyorsunuz ki. Ondan sonra çok sıkıntı olmaya başlıyor bu karakter. Baba hemen can fırlıyor, görüyor musun? Bu adama celata lazım. Peki sana şöyle bir şey yapsam.
Uzun zaman
Wow! Doğru, şeyi yok, flash'ı yok. Ha, word. İşte bu yüzden Ignite girdim arkadaşlar. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. TP'si var. TP atabilir. Hemen buraya gitmemiz lazım. Bu arada TR Server'ın elması 2 oldum. MMR'ım Master. Artık West'te oynayacağım. Canlı yayınlarda da West'te oynamayı düşünüyorum. Fakat West'teki hesabımın MMR'ı çok kötü. Şöyle bir şey soracağım sizlere. Gnipsek, yani tersten Casping yazışı var ya.
Belki değil.
Gnipsek hesabım var biliyorsunuz ki West'te en son açtığım hesap. Onu mu devam edip MMR'ı yükseltmeye çalışıp yeni sezonda kasmaya devam edelim? Yoksa, bakın yoksa benim 24 level bir hesabım var West'te. Orijinal nick'i Casping.
Casping hesabını 30 yapıp onunla mı oynayayım? Sıfırdan başlangıç yapayım. Bunu yorumlarda belirtin. Sürekli hesap kasmak istemiyorum. West'te 2 defa hesap değiştirdim. TR serverında onu geçiktir hesap değiştirmem. Artık tek bir hesapla kalmak istiyorum. Casping nick ile niye oynamıyorum? Çünkü gerçekten campleyebiliyorsun.
Sağlıklı aynı.
Adam Casping nickini görüp aa bu adam yayıncı değil miydi ya bir yerden deyip Twitch'e aratma motoruna Casping yazıp beni bulup campleyebiliyor falan. Böyle şeyler yaşanıyor. O yüzden Gnipsek'te kalmaya karar kılıyorum ama gene de bir sorayım dedim sizlere. Kanka bu Tahm Kench sana gelecek bu arada, haberin olsun. Bu adamı takip etmem lazım benim.
Senden.
Geldim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İyi, free kill aldın. Tahm Kench görüyor musun nasıl vuruyor bak. Tak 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 tak.
Nereye?
Aslında Tahm Kench'e şey gireceksin. Ölümcül tempo gireceksin. Sürekli vuracaksın ya. Sürekli seri bir şekilde dilleyeceksin. Bir şey değil mi? Olabilir aslında. Bak biraz düşün, bir mantıklı geldi gibi sanki. Değil mi? Gelmedi mi? Geldi geldi. Mantıklı geldi. Bu build'i Kaniçan Karabalta yapacağız. Ondan sonra Selden'ın Garezi alacağız bu arada. Bu sefer yoğum yok çünkü Tahm Kench var. Böyle Tahm Kench gibi gıcık top lane şampiyonları, tank şampiyonları varken ben asla yoğumu rushlamıyorum abi. Direkt Karabalta rushlıyorum. Riske atmaya gerek yok. Bu lane'i hafif freezelersem, freezeleyebilir miyim burayı? Bilmem, freezeleyebilir misin Caner? Level diff var aslında ama.
Bu yanılmacı.
Güzel, aldı. Görüyor musunuz abi? 2 level diff'im var. Adam ölmüyor ya. Zor oluyor. Ben bakmayın şu an üstünü kurduğum için çok kolay matchup'mış gibi geliyor sizlere. Ama aranızda Tahm Kench'e karşı oynayanlar varsa bilirler ne kadar zor şampiyon olduğunu.
Daha hızlı.
Kesilmesi, matchup'ı ne kadar ağır bir şampiyon olduğunu bilirsiniz abi. Hele ki OTP Riven'sınız, net bilirsiniz bunu. Gel dayanardık aslında ama
Hep hatalarından ders.
erken gelmen lazımdı. Aga erken gelmen gerekiyordu. Alırdık onu aslında.
Canlı yollardayım.
Hala alırız da çıkamayayım diye çıkamam diye düşünüyorum ya. Sen vurma ya. Sen vurursan beni yiyeceksin sürekli. Aha ama
Umudumu kaybetmedim.
Ah, vurdu bir tane. Bende lan oğlum, <laughs> bendeydi, salsana. Item bitecekti. Neyse. Kaç kaç. Bizim mid lane Breach oynuyor. Ori, bir de geçeyim mi? Bir de geçersem daha iyi olur aslında kanka ya. O ne? Geçeyim mi bir de?
Ufukta bir mücadele var.
Ama Türkçe konuşuyorum ki ben, niye cevap vermiyorsun ya? Kanka tam daha çok zorlar. En azından farm yaparsın. Minyon arkası. Kanka benim bir de geçmem daha iyi bence. Sen sürekli öleceksin orada, <laughs> haberin olsun.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
Böyle şarkıları seviyorum ha. Şarkının ismi neymiş? Bring Me The Lights. Ha, Suga söylüyor. Suga, Suga. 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 Kadının şarkıları iyi oluyor zaten.
Nereye ilerliyorum?
Takım bir tık zor gibi arkadaşlar ama taşırız diye düşünüyorum. Biz içerim. Şöyle tryhard oyunlar atmayı özlemişim ya. Vallahi özlemişim arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, özlemişim. Ufaktan başlıyoruz ya. Ocak geldi.
Kaybettiklerim.
Ben ne demiştim sizlere? Ocak ayına doğru dereceli maçlar atmaya başlayacağız. Yayınlara da başlayacağız diye. Yayınları ben bilerek açmıyorum bu arada. Diyorsanız ki yayın niye yok, niye yok? Çünkü bir dakika. Sezon başlamadığı için bana bu aralarda LoL oynamak birazcık mantıksız geliyordu. Ben de gittim sürekli içerik spamladım, içerik kustum. YouTube kanalımız bir ayda 2222'den 2742 abone kadar çıkarttık.
Ellerim kan.
Şimdi 500 abone az gibi gelebilir size arkadaşlar ama farkındasınız ben her gün video spamlıyorum ve her gün tek başıma içerik çıkartıyorum. Yani hiçbir YouTuber'la video çekmiyorum. Bu şekilde yükselmek çok zor. Ama bir şekilde algoritmanın %10'luk şeyi sayesinde yükseltmeye çalışıyoruz kanalı. Ne yapayım? Belki ileride farklı YouTuber'larla içerik çekeriz. O günleri görürüz arkadaşlar ama önce dediğim gibi West'te ligimizi yükseltmemiz lazım ki diğer arkadaşlarla ortak bir şeyler paylaşabilelim, değil mi? O yüzden West'te oynayacağız. Kendimizi yükseltmek için,
Kendi yönünü belirle.
diğer kişilere karşı kendimizi ispatlamak için falan West'te yüksek çıkmamız lazım. O yüzden. Şimdi ben oraya geliyorum kanka. Orası var ya mükemmel bu arada. Orası tam benlik. Flash'ım yok ki. Geldim geldim geldim. Senin dönmen lazım biliyor musun? Hayda.
Karanlık
Yani çok zorluyorsun kanka artık bölmen lazım senin. Blue buff çalacağım ben gözüküyorum ama.
Al kanka, sende blue buff yok. Al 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 al. Tamam.
Kaybetmedim.
Tamamdır tamamdır. Şimdi şuradan orta koridora bir itelim bakalım seri bir şekilde. Abi Riven'la taşımak istiyorsan oyunu gerçekten birazcık takıma katkı sağlaman gerekiyor ya. Ve Riven kasmasa bile takıma iş yapabilecek bir şampiyon olduğunu düşünüyorum. Engage'i var, stun'ı var, adımı zıplatabiliyor falan.
Yollardayım.
Bir dakika. Tamam. Bence kasmasa bile takımı iş sağlayabiliyor ki ben yapıyorum bunu. 2'ye 5 gidiyorum mesela veya 3'e 6 gidiyorum. Çok da kasmamışım ama bir engage atıyorum.
Kılıç sahibinin annesi.
Takımda Yasuo varsa engage sağlıyorum. Pardon. Ulti atmasını sağlıyorum. Ne bileyim. ADC'yi tekleyebiliyorum bir şekilde. Oyundan kopmamaya çalışıyorum. Farmlamaya çalışıyorum. Bu şekilde oynayın. Ön yargılı oynamayın şu şampiyonu. Adam iki defa oyunda pardon iki defa ölüyor koridorda. Tamam diyor, Riven güçsüz karakter zaten vurmayacak. Ben bırakıyorum oyunu. AFK, report bilmem ne. Böyle şeylere gerek yok. Her oyun çevrilebilir. Her oyun çevrilebilir. İstisnalar hariç. İstisnalar hariç. Ultimiz
Tereddüt
öleceksin sen. Çünkü şampiyon hasarını biliyorum canım benim. Sen de öleceksin. Sen büyük hata yaptın bu arada. Bak şimdi zehri salacağım. Birazcık heyecan kattım onlara böyle bir. Ah! Arabayı kaçırdım, arabayı kaçırdım, arabayı kaçırdım. <laughs> Birazcık tilt etmeye çalıştım onları. Hiç sevmem tilt etmeyi. Hiç sevmem. 2300 gold'umuz var. Bir şey diyeceğim. Kimse konuşmuyor oyunda. Wow. Kardeşim hayırdır? TR server'ını oynamıyor muyuz? Baksana. Ya bizimkiler bir ara konuştu. Jinx'le, Orianna falan bir konuşma yaşandı ama. Bilmiyorum. Rakip takımın mental güzel gibi geldi bana. Tilt etmeden oynamamız lazım. Tilt olmayacaklar yani. Farmımız fena değil. 12 dakikada 90. Yani fena değil. Yüzü geçmesi gerekiyordu ama birazcık roamladık. SS vermem lazım. Shaco neye ölüyor lan? <laughs> Shaco neye ölüyorsun oğlum? <laughs> Shaco. Şaka yapan. Shaco yapan. Aha. Bir dakika. Blue'nun oralarda bir tık fight'lar var. Geliyorum, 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 geliyorum. Ha, Master Yuumi var şimdi arkadaşlar karşımızda. Tehlikenin farkında mısınız? Master'la Yuumi var. Anlayabiliyor musunuz olayı?
Bu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Açıklama kısmında Instagram adresim, yeni açtığımız Discord adresimiz ve Twitch linkim var. 7'de canlı yayınlarımız oluyor. Discord'dan paylaşım yapıyoruz. Discord'dan sohbet, muhabbet dibine kadar vuruyoruz. Aynı zamanda Instagram'dan da sürekli yayınları falan paylaşıyorum. O yüzden sosyal medya hesaplarını takip ederseniz beni daha yakından tanımış olursunuz.
Ruhumu kaybettim.
Onu da en baştan söyleyeyim. Gelmek isteyen varsa sen gelebilirsin. LoL dışında sohbet yayınları yapmak da istiyorum. Sizlerle daha çok tanışmak istiyorum. Discord'da kaynaşmak istiyorum. O yüzden geceleri çok chill, sürpriz, chill yayınları da açacağım. Farklı oyunlar da oynamaya çalışacağım. Siz yeter ki gelin, buyurun beraber vakit geçirelim. Tut bunu kanka. Ama ben çalacağım. Lan buraya gel. Ne olur bana intihar etsen. Bana karşı, bana gelsen ne olur. Bana niye gelmiyorsun oğlum? Bana garezin mi var senin? Bana niye gelmiyorsun? Şimdi tam burayı itecek falan. Ya Corki'ye gank atacağım da. Böyle kolay kolay gank atamam ben bu şampiyona. Adamın şeyi var çünkü. Adını unuttum ama. Kuşa kaçıyor. Corki oynamadım daha önce hayatımda hiç. Hiç oynamadım. İşte ondan var. Yük var. Zıplıyor, kaçıyor, gidiyor. Aha bak tutuşmaya can atıyormuş işte, görüyor musun? Bundan var. O yüzden gank atamayacağım o adama da. Tahm Kench'e karşı oynamak istemiyorum artık ben. Beni bırak bu lanetten. Çıkart beni. Karabaltam da yok. Ama az kalmış. Hem de 300 gold kalmış. İyi, erkenden bitirelim bunu.
Önce ölüm.
İyi, arabayı da aldık. 120 gold kaldı. Kuşları alacağım. Karabaltayı çıkıp midi gideceğim. Tahm Kench eriyecek arkadaşlar. Tahm Kench harbi harbi eriyecek. Şu kuşları ben bir çekeyim. Kostümsüz Riven'ı özlemişim ya.
Nereye?
Bayağıdır oynamıyorum galiba. Ondan olabilir. Ben böyle bir şey çok fazla oynamayınca özlüyorum. Eyvah, ama diyeyim şako. Aman diyeyim şako. İyi vuruyorsun da kanka, AP'sin ondan. Bir yere kadar yani. Kahvemizden bir yudum daha. Eyvah. Yuumi ile Master Yi varken çok sıkıntı ya. Bizim bunun önüne geçmemiz lazım. Şunun önüne geçmem gerekiyor. Hazır level diff varken benim Master oynamam lazım arkadaşlar. Master'ı oynayıp oyundan düşürmem gerekiyor Master'ı. 3 level diff oldu. Yuumi kurtaramaz.
Hatalarından ders al.
Kanki ben seni nasıl keserim ya? Hala dahi keseceğimi düşünmüyorum pek fazla. Yuumi seni kurtarabilir çünkü. Yuumi harbi kurtarabilir.
Yıkım.
Şurada. Gel.
Yuumi'nin bitkinliği de var.
Ruhumu kaybetmedim.
Ne? Kesin şunu artık oğlum. Daha ne yapayım? Orayı var ya 10 numara oynadım bence. Bence. Sırf şu Master oynanın düşsün diye yaptım bunu. Ama gittik Master'a mı verdik shutdown? Gittik Master'a shutdown verdik. Aga Tahm Kench vurmasanız mı artık? Şakamız jungle dönmeye, rotasyonu bozmamaya. <laughs> Şakamız gerçekten fight esnasında jungle'ı dönmeye, istifini bozmamaya devam ediyor. <laughs> O kadar boş fight'tı ki. Kanka değildi bu arada. Erken gelmeniz gerekiyordu ya. Master çok güzel tuttum orada ben. Ama Tahm Kench'i beklemiyordum. Yalan yok, Tahm Kench'i beklemiyordum. Shaco gelse bence iş yapabilirdik. Tahm Kench en son fokuslamamız gereken kişiyken orada herkes önce Tahm Kench'e vurdu. O burst'ü önce Corki'ye veya Caitlyn'e atmaları gerekiyor. Ah Tahm Kench, ah tipini bile sevmiyorum senin, biliyor musun? Seni oynayan niye oynuyor be kardeşim? Ya bunun için oynuyor. Niye oynayacak? Baksana beni tilt etti şu an. Çek. Hayır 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 hayır. Hayır. Zafer olmaz. Kanka oraya giremiyorum. Kişiler yemeden. Çok güzel. Tutacağım. Çok güzel oğlum. İşte bu ya. İşte bu oğlum, takım ruhu, takım ruhu. Shutdown'lara bak. Havalarda uçuşuyor. Harikasınız ya. VP. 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 İşte bu kadar. Helal. Helal oğlum orana helal. Böyle oynayacaksın. Anladın mı? Anladın mı? Devam. Devam. Mortin Genç oğlum ya, vur. İkinci kule fazla gold verecek ama bizim gene Master Yi top'tan
Kendi yönünü belirle.
gel. Gel. Top'a çıkacağız. Bekle.
Güzel bait. Baitlendin.
Amacımın farkındayım.
Eyvah. Kanka Tahm Kench olmaz. Tahm Kench olmaz. Tahm Kench çok sıkıntı çünkü. Base'im ben buradan. Serida bitti mi? Bitti. Pot satacağız 2500 gold. Bak Serida'yla Karabalta birlikte olduğu zaman çok fazla vuruyor. Ölümün dansı alacaktım normalde. Gerçi Mastery var. Ölümün dansı gene almam gerekebilir ya. Bir dakika şimdi.
Hatalarından ders.
Ölümün dansı almam gerekebilir ama ölümün dansı almak istemiyorum. Daha çok zırh kırma odaklı gitmek istiyorum, tamam mı? Düşünüyorum ne kassam diye yoğun olabilir diye düşündüm. Çünkü Serida'nın garezi zırh delme veriyor. Zırh delmenin yanında zırh deşme aldığınız zaman çok OP oluyor. Nasıl bir item alabiliriz? Akşam akımı alsak mı? Akşam akımı alalım bence.
Kaybetmedim.
Sürekli ulti spamlarız. Son item'da ölümün dansı çekerim artık. Ya birazcık ölümün dansını late'e bırakacağım ama hala Cellat da almadım. Tahm Kench olsun, Caitlyn olsun, Yuumi var. Daha cellat lazım bize. Cellat al, Caitlyn.
Uzun zamandır yollardayım.
Jinx, Caitlyn ne lan? <laughs> Hayır mı? Peki o zaman ben alacağım. Şimdi cellat çekeceğiz. Ondan sonra ne alırız? Düşüneceğim, düşüneceğim, düşüneceğim.
Elleri
ADC gücünü düşürür. Kanka manyak mısın? Şu var, şu var. Öleceğim ya. Burada yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Burada sıkıntı. Adamlar yakaladı yani. Yuumi'nin ultisi, bitkinlik, Corki'nin bitkinliği. Ama takım, Baron, ne yapıyorsunuz? Shaco botta ne işi var lan Shaco'nun? Aman Allah'ım, 3 IQ Shaco'yla 3 IQ jungle'la oynuyoruz şu anda. NT. NT. İyi deneme. İyi deneme. Sıkıntı yok. İyi deneme. Ama oyunu bir kişi eksik oynuyoruz. Abi çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Master'ı bak, Master'da mükemmel güç var şu anda.
nasıl duyacak?
Baronları da var. Artı olarak Tahm Kench ölmüyor. Çok iyi şey yapıyor. Tanklıyor. Corki ile Caitlyn'in burst'u var. Burayı nasıl yok ederiz bilmiyorum. Baron pasif düşürmemiz gerekiyor bu arada.
Geçmişin
Ani bir şey yapsam girer misin? Hadi bakalım Shaco. Yap oğlum oyununu Shaco. Alayım mı seni? Atayım mı flash? Değmezsin ki. Değmez değmez. Daha iyi bir fight'ta ya flash'ımı daha iyi kullanabilirim. O yüzden flash'ımı atmak istemedim. Kahvemi içeyim.
Ağır yara çekmemiz lazım. Harbiden. Şimdiki base'imde alacağım ilk şey ağır yara. Ben ağır yarayı niye bu kadar beklettim onu da anlamış değilim. Yoksa ölümsüz olacaklar. Aha. Lan diş de gerekiyor bize aslında. Uf, yanlış yaptım. Caitlyn'i şuradan şuraya flash'la atlayıp kesmem güzeldi aslında ama ağır yaramız olmadığı için bu fight'ı kaybettik. Ağır yara çektik. Şimdi Merkür mü alalım? Aa, full AD'ler. Adamlar full AD. Bir dakika, bir dakika, adamlar full AD. Tabii alalım. Şu cellat kalsın. Zone gideriz herhalde buradan, değil mi? Fani hatıratı almayacağım. Zone. Zone gideriz. Son item ölümün dansı alsam ölmeyebilirim aslında ya. O ne can veriyor be. E kanka cellat almıyorsunuz ama.
Kendi yönünü belirle.
Beyler ağır yara lazım takıma. Please. Ağır yaram var mı? AP item'ını çok anlamam ki anasını satayım. Ağır yara neydi vardı AP item'ında be? Bir şey de vardı sanki ama.
Daha yüce bir amaç için.
Bizim ADC bir tık diff gibi. Ama takımda Casping var. Sıkıntı yok o yüzden. Bunlar alacak mı Drake'i? Master'ı aldık, çok güzel. Tamam, bunu da aldık. <clears throat> Yuumi kesin biriyle buluşacak canım da Corki de botta. Ah be, onu atlayabilseydim. Aa, ultisini aldım lan Word gibi. Evet, çok güzel lan, çok güzel. Bak bu çok iyi oldu. Bottan shutdown çekmesi çok iyi. Kesiniz onu da kesiniz. Kesiniz. Harika. İt bottan. İt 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 it.
Nereye ilerleyeyim?
İt. FF mi? Ulan fight kazandık. FF veren 3 IQ kim? Ne alaka? Niye surrender? Adam her ejder önünde sattı. Ya fight kazandık oğlum, boş ver ne yaptıysa ya. <laughs> Harbiden manyak herif. Bu kim? Caitlyn'i keserim. Ama shutdown veririm. O yüzden hiç zorlamayacağım bak. Gerek yok. Red buff.
Uzun zamandır yollardayım.
Red buff. Red buff yok.
Merak etme, stunlayacağım anında. Game satış. Reklam yapmış olduk, öyle bir site vardı.
Bu yanlarına kalmalı.
Satış. Satışın daniskası. Yandan vurdum ona ki direkt CC yemeyeyim diye ama Corki beni eritiyor arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum. Vur. Vur vur vur. Ya Master tutamaz bizi ya. Tutamaz. Tutamaz. Can alacağım şuradan. Devam etmek isterdim ama Caitlyn'de Yuumi doğdu. Oyun çok tryhard dönüyor bu arada ya. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bana destek olmak isteyen arkadaşlar varsa aranızda canını bir gram sıkmasın. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlar şu an çok teşekkür ediyorum. Emeğimin karşılığını aldığını görmek beni çok mutlu ediyor.
Ayna.
Bunu yapmanız için de yani zaten bunu söylemeye gerek yok bence. Ama söylemeden yapmıyorsunuz. Yani bir video izliyorsan sonuna kadar beğeniyorsan beğen tuşuna basarsın ki destek sağlayasın. Abone olursun ki takip etmek istiyorsan zaten. Bu zorunlu yapılan bir şey değildir. Cidden takip etmek istiyorsan yap bunu bu arada. Hani zorunlu olarak yapacaksın lan falan demiyorum yani. Bak keyfine. Şimdi ne çekelim, ne çekelim, ne çekelim. Ölümün dansı rushlayabiliriz aslında. Şöyle yapıp şundan çekeceğim.
Kendi yönünü belirle.
Tam bir YouTuber'ım ha. Şunu alacağım, bunu alacağım, şunu alacağım diyorum. İsim bile söylemiyorum ha. <laughs> Zone zincir kılıcı alacağım arkadaşlar. Çünkü ağır yarayı arttırmak istiyorum. Yani ağır yarayı fullledik. Son item'da çekiç aldım. Oradan ölümün dansına gitmeyi düşünüyorum. Ama Sterak da yapılabilir aslında bu oyun, biliyor musunuz? Red buff'ı sen mi aldın? Kanka Jinx. Sana güvenmiyorum ben ama ya. Vallahi <laughs> güvenmiyorum. Niye güvenmiyorum bilmiyorum ama güvenimi kazanmadın.
Nereye ilerliyor?
Cidden güvenimi kazan. Ben satarım burada. Bir an <laughs> salak şaka. Aa şeymiş lan. F2 geldim. Ultisiymiş. Midi almak daha mantıklı değil miydi? Oyun bitmez ki buradan. Biter mi?
Hatalarından ders.
Biter biter. Vur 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 vur. Bir an Cade'in ulaşamayacağımı düşündüm arkadaşlar orada. Çok güzel deneme lan. NT. Corki vurur yalnız. Oha. Corki niye böyle vuruyor?
Sadece kuleye, sadece kuleye Master geliyor.
Daire.
Sadece kuleye. Gözüm başka bir şey görmedi. Let's go. Evet arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Zor bir oyun oldu, güzel bir oyun oldu. Böyle tryhard oyunları seviyorum. Evet, bu oyunu birazcık full gameplay attım çünkü konuşmak istiyordum sizlerle, biraz sohbet yapmak istiyordum. Güzel oldu. Yarın itibaren her gün saat 6'da içerik atmaya ve her gün saat 7'de canlı yayın yapmaya devam. Sizleri Discord'uma, Instagram'ıma bekliyorum. Öptüm hepinizi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşürüz ve canınızı bir gram sıkmayın.